Hepinize merhaba arkadaşlar, ben L P S Aytasi T V. Bu sadece bu konu hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ben L P S arkadaş grubu kurmak istedim. Ve e, size sordum gelmek isteyenler yazabilir mi yoruma diye. Ve altı kişilik bir grup olmuşuz. Çok teşekkür ederim hepinize ilk olarak. E, yanlış hatırlamadığım kadarıyla e, bu kişileri sayacağım. L P S Cook T V'yi çok bekliyordum ama ya görmedi ya da istemedi sanırım. Onun için yazmıyordu. Maalesef L P S Cook T V'yi şu anda alamayacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, altı kişi olduk ve bayağı bir kişiyiz ve E, bazılarının Snapchat hesabı yok sanırım. Onun için lütfen e, şimdi bildireceğim. Bildirmeyeceğim yani şey an-, anlatacağım. Arkadaşlar ben arkadaş grubu kuracağım ve e, yorumlar dizisi konuşmamı istedim. Zaten açıklamaları okuyanlar bilir. Onun için Snapchat'te L P S Mia önermişti ve e, Snapchat'te konuşmaya çalışacağım. Ve ben Snapchat'i indirdim. Telefonum kasmadı çok şükürler olsun. E, eğer kasarsa da artık ne yapalım? Bir şeyler sileceğiz artık video olarak. Eski videolarımı silerim belki. Neyse arkadaşlar, Sweet Toys katıldı, L P S Mia katıldı, L P S Star katıldı, L P S Muffin katıldı. Bir de kim katıldı? L P S Bulut T V katıldı. Hepinize ilk öncelikle teşekkür ediyorum. Snapchat hesabınızı ismi yazar mısınız lütfen? Hepiniz yorumları bekliyorum. Eğer katılacaklar Snapchat hesabını yazsın ki ben de Snapchat'ten grup oluşturacağım. Bu arada arkadaşlar grubun ismi Arka, L P S Arkadaş Grubu, o şekilde aratabilirsiniz. Görüşürüz.